Uygun değil ama yapacak bir şey yok yavrum. Şükür elhamdülillah. Ne alalım işte, ne bulunursa pazarda. En pahalısı yumurta. <laughs> Ama hayvanları da öldürmüşler, yapacak bir şey yok.
Geliyorum, daha haberim yok kuzum bir şeyden.
Neler aldınız? Neler
Hiçbir şey almadım da alacağım.
Hiç değil. Ben Antalya'dan geliyorum zaten, hiç sormayın. Çok da bir fark yok. Pahalı yine. Uygun bir şey yok ki. En ucuzu 20. Maydanoz, marul. 40 lira mı marul? Yani bir tane marul. Burada benim oğlum okuyor bir de.
Neler aldınız? Neler almayı düşünüyorsunuz?
Valla oğluma için ben Antalya'ya döneceğim. En azından birazcık yiyeceği bir şeyler almak istedim yani. Ne yapayım? Bir hafta idare eder en azından.
Vallahi de bir şey alamadım, bir şey alıp da şu iyi kötü bir söyleyecek bir şeyim yok. Ya normal mevsimine göre. Biraz tuzlu ama tuzlu olsa da normal sayılır.
Geçen haftalara göre peki fiyatlar nasıl? Düştü mü?
Aşağı yukarı, üç aşağı beş yukarı aynı sayılır. Fazla bir şey değişiklik yok. Güvenlikte zaten dondan dolayı bir şey alınmaz. Mandalina var, don. Hangisine varırsın? Markete varıp da beş fazla verip almak bundan çok çok hayırlı. Bir şey almadan gidiyorum bak.
Yakıyor yani. Ne uygun. Aldığımız 250 lira para verdik şuna. Hesap ettik. Ben Akşehirliyim. Devleti mana etmeyelim. Şuramızı düzeltelim. Ha ben zam verdiğini ister miyim? İstemem. Ben emekliyim. Millet 10 liraya alsın, sana 50 liraya vermeye gayret ediyor. Allah'ım bize vicdan merhamet versin.
Daha yeni girdik pazara. Pahalı kuzum ama herkes bütçesine göre var. Gelmem her hafta falan teyzem, bu hafta geldim. Pahalı ama pahalı.
Valla bugün memnunum. <laughs> Bugün güzel yani. Pahalıydı ama şimdi yani hayat şartlarına göre normal. Daha hiçbir şey almadım, bakıyorum.
Domatese bir haller olmuş. Domatesi düşürmüşler. Ne olduysa 60-70 liraydı. 30 lira, 25 lira. Ben de anlamadım. Daha da yükselirdi.
Fiyatlar uygun mu sizce?
Değil. Maalesef.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Aldım, gördüm tecrübeyle. Uygun olmadığını düşünüyorum. Geçen hafta gelmemiştim ama yine ucuz olduğunu söyleyemem. Patates alacağım. İşte günlük yani, zaten iki kişiyiz. Az aldığıma göre yine de harcamam çok oldu.
Hiç uygun değil. Vatandaş ne yapıyor? İnliyor herhalde. Bizim için çok bir problem yok benim için. Ama şöyle piyasaya bakıyorum, son derece kötü. Vatandaş mağdur yani. Eskimiş, yıpranmış sebzeler alıyor, meyveler alıyorlar. Yazık oluyor bu ülkeye. Üreten yok, getiren yok.
Yok.
Neler aldınız? Neler almayı düşünüyorsunuz?
Ben bir elma aldım, başka bir şey almadım. <laughs> Hayırlısı. Geçen hafta pazara gitmediğimize bilmem. Bu hafta geldim.
Ne uygun ya? Emekliliğe zulüm yani. Görüyorsun. Parası 50 lira olursa. Ondan sonra emekli nasıl geçinecek? Vallahi ben hiç fark açlıkta fazlalanmış gibi görüyorum ben. Geçen haftadan daha fazla.
Fiyatlar uygun mu sizce?
Memnun değilim ki. Türkiye batırdı gittiler.
Dört dörtlük çok güzel. Güzel mi? Geçen hafta bundan fiyatlıydı. Geçen hafta mandalina 40 liraydı. Bu hafta 25 lira bak. Domates 60-80 liraydı. 30 lira 40 lira. Salatalık geçen hafta 70 liraydı. Bak 40 lira. Yani ürünler normal yani. Bu insanlarda para çok. Yani onun için yani millet çok, %20'sinde yok. Gerisinde var. Kimisinin ev kirası var, kimisinin tarsası var, kimisinin bilmem neyi var. Onlarda para çok.
Ben fiyat dolaşmadım da. Daha yeni çıkıyorum, fiyatları bilmiyorum. Daha sormadım yani fiyatları. Ben almadım, ben gezmeye geldim. Şuradan gidiyorum, geçerken bakıyorum.
Kadarıyla nasıl fiyatlar?
Normal fiyatlar ya. Öyle fazla yüksek değil yani. Alım yüksek.
Normal. Çok var. Yani iyi. Yine de kıymet, para kıymeti kalmadı. O adam da haklı. Mazot veriyor, çalışıyor. O da haklı. Aa, neler neler aldım. Tomat aldım, salatalık aldım, mandalina aldım. Hepsi aldım. Çok var, çok aldım kızım. Ben tek işim zaten.
Pazar fiyatları valla parası olana uygun. Yani ortalık pahalı. Bir tane karnabahar sordum, kilosu 70 lira diyor.
Pazar fiyatları uçuk, alamıyoruz bak. Dolaşıyorum alamıyorum. Pek çok pahalı. Pahalı yani. Alamıyoruz. Her şey pahalı. Ben size diyeyim. Yani hükümetin konuştuğu gibi değil. Yani gelsin görsünler buraları bak. Ben geziyorum öyle alamıyorum. Emekliyiz biz. Dolaşıyoruz, sürünüyoruz yani. Daha yükselme var. Şu anda yükselme var. Daha da yükseliyor yani. Ucuz yok. Vallahi şunu aldım. Şunu da adam ezini verdi. Adam 50 lira para verdim ya. Geziyorum öyle. Biber alacağım. Bibere de 80 lira diyorlar. Pahalı. 90 lira diyorlar. Ucuz bir şey yok.
Şimdi böyle bir havaya, soğuk havaya göre çok güzel, çok uygun. Ya bunlar düşürülür de şu mazotla benzini aşağıya çekmemiz lazım. Kaça çekeceğiz? O aşağıya çekecek, 20 liraya çekilecek, dondurulacak. Ne aşağıya ne yukarı. Bir de televizyon bas bas bağırıyor. Duydunuz mu bilmiyorum. Gabar Dağı'nda yakıt fışkırdı diyor. Gördünüz mü siz hiç fışkırdığını? Benzin, mazot, doğalgaz fışkırıyor. Ha fışkırdı, iyi güzel. O zaman biz bunu aşağıya çekelim. Fışkırdıysa doğru mu yanlış mı? Bugün bir bakan kaç para alıyor? Bir milletvekili kaç para alıyor?
Emekliye kaç lira verdi? 10 lira. 13 lira. Ortalaması 14 lira. Bu 14 lirayla geçinemiyorsa, ev kirasını ödeyemiyorsa bu garip ne yapsın emekli? O zaman milletvekili 150 milyar para alıyor. O 150 milyarla geçinemiyor da bu emekli ne yapsın? 14, 13, hadi 15 lira alsın. Ev kirası olmuş 13, tabanı 13 lira, doğru mu? Bunun ortalaması kaç para? 15 lira. Ya zaten emekliye verdiği kaç para? 15 lira. Ha oradan aldığı parayı versin. Kiraya versin. Elektrik parası, su parası var. Telefon, cep telefonu var, normal telefon, bunlar ödenecek. Neyle ödenecek? Bu dediğim gibi bu resmi yerde çalışanların paralarını aşağıya çekeceğiz. Onlar yüksek para alıyor. Bir resmi yerde çalışan 40 milyar lira para alıyor. O 40 milyar lirayla geçinemiyor, karnını doyuramıyorsa emekli ne yapacak? Ha, milletvekili, bakan, cumhurbaşkanının maaşlarını aşağıya çekeceğiz. Bundan sonra öyle çekerse, benim dediklerimi eğer kabul ederlerse olduğu şekilde dondurulacak, ne aşağıya ne yukarı. Enflasyon o zaman düşer. Bunlar ne yapıyor? Seneyi doldurdu mu elmaya portakal, ne bileyim mandalina zam, ne bileyim yakıta zam. Benim dediğim gibi olursa bu enflasyon kesinlikle düşer. Benim dediğimi uygulasınlar.